İşte bu tablo Halil İbrahim Ceyhan başarısını anlatıyor. Televizyon ekranlarında haftalık dizilerin baskınlığı, günlük dizilere konuşacak zaman bırakmıyor. Ancak bu yoğun ortamda bile, Kanal yedinin yayınladığı Emanet dizisini konuşmak için mutlaka bir sebep bulunabilir. Halil İbrahim Ceyhan'ın üç sezondur başrolünde yer aldığı ve ilk iki sezonda Sıla Türkoğlu ile birlikte aynı seti paylaştığı Emanet dizisi, sosyal medyada güçlü bir etki yaratmaya devam ediyor. Ceyhan, bu dizi sayesinde son üç yıldır hem gündemde hem de sosyal medyada büyük bir hayran kitlesi tarafından ilgiyle takip edilen popüler bir isim haline geldi. Oyuncunun takipçileri son derece sadık ve her zaman desteklerini göstermek için ellerinden geleni yapıyorlar. Somera tarafından yapılan bir araştırmada, Emanet dizisinin en popüler çiftler listesinde beşinci sırada yer alması büyük bir başarı olarak değerlendiriliyor. Basında pek çok bahsedilmese de, bu araştırmanın sonuçları, Halil İbrahim Ceyhan ve Emanet dizisinin sosyal medya dünyasında sürekli olarak gündemde kalmaya devam ettiğini gösteriyor. Elbette Çöp Adam dizisindeki Peri ve Tamer ikilisinin birinci olduğu en popüler çiftler araştırmasında ikinci sırayı Kardeşlerim dizisinden Aybike ve Berk elde etti. Yalı Çapkını dizisindeki Seyran ve Ferit ise üçüncü sırada yer aldı. Dördüncü sırayı ise Süsen ve Ömer ikilisi Kardeşlerim dizisinden elde etti. Emanet dizisinden Nana ve Yaman çifti ise beşinci sırada yer alarak, iddialı diziler ve başarılı oyuncular arasında önemli bir başarı elde etmiş oldu. Emanet dizisi, Halil İbrahim Ceyhan'ın başarılı performansı ve diğer oyuncuların da dikkat çekici rolleriyle büyük bir izleyici kitlesi tarafından sevilerek takip edilen bir yapım haline gelmiştir. Dizinin sürükleyici hikayesi ve güçlü karakterleri, izleyicileri her bölümde ekrana kilitleyen bir etki yaratmaktadır. Bu nedenle haftalık dizilerin arasında önemli bir yer edinen Emanet, izleyicilerin günlük diziler konusunda bile konuşmaktan geri kalmadığı bir fenomene dönüşmüştür.